Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmedi. Bunun için hepinizden özür dilerim. Merak etmeyin, daha çok videolar gelmeye devam edecek. Şimdi arkadaşlar şöyle maça girelim. Arkadaşlar arkalardan ses gelebilir. Özür dilerim. Allah ters koşuyor. Adama bakın. Arkadaşlar adımı görüyor musunuz? <laughs> Dın dın dururum dın dın dın. Dındırırım dındırırım. Arkadaşlar daha çok oyun videosu ya da başka videolar istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Koşuyoruz koşuyoruz. Aha. Aha yükleniyor. Bakalım arkadaşlar hangisi gelecek. Ben arkadaşlar şimdi açılıyor, gördüğünüz gibi haritayı gösterecek. Yükleniyor. Aha yüklen. Ya yine aynı harita. Ben bu haritadan bıktım arkadaşlar ya. Ben en son oynamıştım bu haritayı arkadaşlar. Hayır. Lan oha bug'a düştüm. Arkadaşlar arkalardan sesler gelebilir. Bunun için tekrar özür diliyorum. Allah. Ya ben buraları geçiyordum. İlk başı geçiyordum. Sonraları geçemiyorum. Hatta ilk başı da geçemiyorum. Allah karakter yürümüyor. Arkadaşlar internet biraz kötü galiba. Hiçbir tuş çalışmıyor arkadaşlar. Ha çalıştı şimdi geldi. Allah neden boşluğa geçiyor? Allah. Ha şimdi geldi. Arkadaşlar biraz Allah. Ya zıplayamadım. Bug'da kaldım. La oyun düzeldi. Yine yapamadım arkadaşlar. Yani 7 kişi hak kazandı arkadaşlar. Sağ üstte yazıyor. Lan hayır. Yaptım. Hadi. Yes yaptım. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan geçeceğiz. Allah buralar kolay diyecektim. O şurada yandan geçiyoruz. Allah. Bekleyin. Ya hayır ya arkadaşlar kaybettik. Bakın gördüğünüz gibi 12 kişi hak kazanmış. O yüzden kaybettik arkadaşlar. Burada siz izleyebilirsiniz de izlemeyebilirsiniz de. Bakın şimdi ayrıl falan çıkacak. Bakın ayrıl dedim. Ve çıktım. Çünkü kaybettik arkadaşlar. Yani biz oynamayacağız. Adamlar oynuyor. Oynadı. Benim çoğum Koş kanka koş. Yeni tura gidiyorum. Bu sefer hepsini yeneceğim lan. <laughs> Öyle dedi adam herhalde. Koşuyorum. <laughs> Dın dın dırırın dın dırırın. Koş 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 koş. Daha azalma lan. <laughs> Azalma. Çuval. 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 Aha. Hadi çuval. Çuval devam ki. Aha. Şimdi açılacak. Bakalım hangi harita. İnşallah yine aynı harita gelmez. Ya farklı harita ver lütfen. Yeah. Bu harita da eğlenceli. Ama ben yine de yapamıyorum. İlk başta buraları geçeceğiz. Sonra eğlence başlıyor. 2, 1 başla. Vallahi direkt suya düştüm. Lan. Bakın böyle geçeceğiz. Allah vallahi attım. Abi düşme. Şimdi arkadaşlar buradan böyle atlıyorsunuz. Allah. Yapamadım. Bir dakika. Hayır hayır olmadı. Allah ne oluyor? Heh şimdi başladı. Hayır. Ya düştüm. Allah. Oyun çok donuyor arkadaşlar. Allah göremiyorum. Oyunu göremiyorum. İkide bir öldüğümün farkındayım. Sağ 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 sağ. Drift baba. Allah burada zıplayacağız arkadaşlar. Engeller var. Buradan uçarak geç. Lan ben içine doğru soktun ama. Allah ben hala yaşıyorum. Allah. Hayır hayır hayır. Yes. Yanlardan. Hayır. Nereye gidiyorsun kanka sen? Ya. Nasıl eğlendim? Kaybettim ya eğlendim. Ya arkadaşlar ben Stumble Guys'ta çok iyi değilim ya. Son birkaç tane arkadaşlar Allah. Ama sonra oynayacağım. Bekleyin. Ayrıl. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır video gelmedi bu arada. Yani mesela dün video falan gelmedi. Hiç video atmadım. Arkadaşlar video atasım hiç gelmedi. Şimdi video atıyoruz. Hadi bağlansın, o da bulunsun. Hadi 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 hadi. Hadi 5 saattir bekliyoruz lan. 5 saat olmadı ama neyse. Neyse. Maç açılınca arkadaşlar ben geleceğim. Bay bay.
Arkadaşlar maç açıldı. Şimdi haritayı göstereyim. Ben bu haritayı biliyorum arkadaşlar. Allah. Bas. Oyuna ne oldu, herkes uçuyor. Biraz internet aşağı burada kötü yani. Allah ben uçuyorum. Hayır, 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 geri gidiyorum, hayır. Şuradan gittim. Allah. Uçuyorum ben lan. Ne oldu? Karakter havalarda galiba. Hayır, aşağı düştüm. Ya. Allah, top benim üzerime geliyor. Top git lan. Neyse buradan daha şimdi ev çok kolay. Arkadaşlar ben hile gibi bir şey yaptım bu arada. Allah, buradan atlayacağız. Buradan buraya. Koş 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 koş. Arkadaşlar geçiyoruz hepsini. Allah. Checkpoint var burada. Atlayabilir miyim? Hayır, yetişemedim ya. Arkadaşlar bitti, kaybettik ya. 12 kalan kaldı. Ya oradan geçecektim arkadaşlar var ya. Ve arkadaşlar son maçımıza geldik. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Allah burada internet sıfır. Geldim. Arkadaşlar ben maç açılınca geldim. Bay bay. Allah. Bay bay. Arkadaşlar maç açıldı gördüğünüz gibi. Allah yine aynısı ya. Ama bir başla. Allah benim karakter gitmiyor bir dakika. Yürüsene lan. Ama herkes gitti bak. Yapmaya çalışıyorum. Ya benim internet biraz fazla sorunlu arkadaşlar. Ay yürü. Ha. Allah. Arkadaşlar. Hadi. Hayır, aşağı düştüm. Hayır, bu topları yanına düştüm. Allah nasıl? Gördünüz mü arkadaşlar? Oo, oyun çok donuyor. Ben oyunu göremiyorum. Çık. Bas. Geliyorum kardeşim. Koş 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 koş. Bu hile biliyorum. Nasıl eğlendim ya? Eğlendim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda hoşçakalın. Daha çok oyun videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda hoşçakalın. Bay bay.